Merhaba arkadaşlar. Bugün durun bir dakika şunu sileyim. Bugün ekran kaydedici nasıl kullanılıyor gösteriyor. Uygulamamızın adı şurada. Diyemiyorum. Mal gibi. Her neyse. Alttan abone like atın. Atmayı unutmayın işte. Bugün videomuzda nasıl kullanılır öğretiyorum. Her detayını gösteriyorum. O kadar çok göstermiyorum. Hadi başlayalım. Su ilk. Su of 3 second. Diyor ki 3 saniye geç başlatıyor. Siz kaydı basıyorsunuz ya. O zaman 3 saniye geç başlatıyor. Şu 3 saniye geç başlatıyor. Ay bir yere dalgınlığım geldi hocam, konuşmadım, özür dilerim. Bir 10 saniye yere başlatıyor. İkincisi su ekran kaydı. Magic buton setting. Bu ben ya 10 kullanıyorum ya da 15 ama artık 15 kullanıyorum hep. Sebebi. Sebep çünkü hem görülür hem de o kadar çok görünmesin. Record ending bunlar bilmiyorum ama benim gibi kullanabilir. Bunlar böyle olsun. Ben böyle kullanıyorum. Bu diğer ekran kaydediciler gibi oluyor. Top yani hani vardı ya. Şöyle top o. Yani bunu ben kapatıyorum. Yani siz direkt videoyu onu bitirmek istiyorsunuz. Böyle hemen hızlıca bitirmek istiyorsan benim gibi bunu kapat. Bura size kalmış kalite. Telefonunuz veya tabletiniz, bilgisayarın iyisi buradan bir tanesi seçebilirsiniz. En yüksek dolar. Sever. Bu 6 PS MP ya diyemedim bir dakika. 6 MBPS. Bu 30 FPS'yi kullanıyorum. 48'e çıkmıyor. Aha işte ben bu uygulamayı neden kullanmıyorum geliyor. Bu out. Aha. Do no out yazan yer. Yani ilk baştaki sesimizi kapatıyor arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Hem sesiniz hem oyun sesi yok. Benim kullandığım mikrofon.
Hem sizin hem oyunun sesini duyuyor. <coughs> İşte ben sessiz videolarımı nasıl çekiyorum. Bu en alttaki internal out Android 10 artı. Ben buradan seçiyorum. Onu seçtiğimde sadece oyun sesi duyuyor. Bu use kamera. Dur, kamerayı açıp bir şey göstereceğim. Evdeki bir şey. O eski bir şey. Antik kalıntı. <laughs> Sinema. Yürüdüm 2 dakika. Ya bir dakika geldim. Use kamera onu yer. Her şey yazan logo. Dur. Ne diyor okuyamadım. Bir dakika. Setting. Böyle en baştaki setting. Bu arada logo antes. Bunu hiç kullanmıyor. Info. Versiyonu size gösteriyor. Ben yüklediğim gibi bu versiyon. <coughs> Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Alttan abone ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Diğer videomuzda görüşürüz. Ve uygulamanın adı burada yazıyor. Sesim keşke kötü gelmese ama buna hiçbir şey bulamıyorum. Üzgünüm. Hep kötü geliyor sesim. <coughs> Hadi hepinize bay bay.